Merhaba arkadaşlar, Kazananlar Takımı'nın ilk videosunu sizlerle birlikteyiz. Ee, ben Umut. Bugün sizlerle Survival, yani Minecraft'ta nasıl hayatta kalınacağını anlatacağım. Ee, evet arkadaşlar, hileler ve sandık, bonus sandığı açık olmadan, pardon arkadaşlar. Ee, bu benim ilk videom. Ayarlar tam ol- şey. Ee, problemler olabilir, hatalarım olabilir. Lütfen yorumları daha iyi olmasını, nasıl daha iyi yapılır anlatınız. Ee, ilk videom ama bunu direkt istiyorum. Yani istemem biraz garip ama abone olursanız sevinirim. Ee, evet arkadaşlar, başladık. bir sekiz birde oynuyorum. Evet, direkt yani at çıktı karşımıza. Öncelikle ağaç kırarak başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü ağaç Minecraft'ta birçok şeyin, hemen hemen her şeyin içinde var. Yani bir kere çoğu şeyi yaparken bile, yani yapılabilenlerin yüzde doksan dokuzunu yaparken çalışma masası kullanıyoruz. Onu da hemen böyle, yani crafting table'da hemen böyle yapabiliriz. O kurtlar da var, güzel. Ee, sadece Minecraft videoları olmayacak. Daha birçok çeşit oyun videoları da olacak. Ee, hatta bazen tek değil de bir, biriyle bile yapabilirim. Ağaç kırmak biraz uzun sürebilir biliyorum ama emin olun ki işe yarayacak. Bu arada ben, e, şu anda normalde oynuyorum. Hatta kilitliyim. Evet arkadaşlar, şu anda bu yeterli. Onu ev yapabilecek güzel bir yer seçeceğiz. Mesela tam şu karşısı iyi gibi gözüküyor.
Hadi bismillah. Öncelikle evimizin en alt kısmını yapalım. Tabii ben daha değişik şekillerde yapıyorum da. Şimdi bu video olduğu için ilk yeni başlayanlara. Öncelikle şöyle, ben genelde böyle küçük bir ev yaparım. At da kafa yaptı önümde. Neyse, öncelikle çubuk yapımı iki tane tahtayı üst üste koyarak yapıyoruz. Bize dört çubuk veriyor. Sonra ben ç-, çubuklarla kazma yapacağım. Şimdi taş bulmak için birazcık derinlere gidiyorum. Şu oyunun sesini biraz kısayım. Hı, taş bulduk. Bir on olsun. Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi taş balta yapacağım kendime. Ve evime yapımına devam edeceğim. Kapı yapalım. Evet arkadaşlar, bir sekizde gelen bir özellik. Normalde odunları böyle dizdiğimiz zaman bize bir tane kapı veriyor. Ama bunda demir kapı da aynı şekilde üç tane veriyor bize. Bence bu özellik yani güzel. Daha kolay survival oluyor. Yetecek gibi ya. Evet evet yetti. Taş yetmedi.
Aslında şöyle bir güzellik yapabilirim. Normalde ilk günden böyle şey gerekmez ama ben yani evimin de güzel olmasını isterim yani. Hatta özür dilerim arkadaşlar. Biraz böyle uzun sürdü. Biraz heyecanlıyım da ilk videom, o yüzden. Şansıma da dioritten üç tane varmış. Evet. Bir tane daha taş lazım bize. Birazcık da ağaç keselim. Minecraft'ta elinizdekileri kullanmaktan hiçbir zaman çekinmeyin arkadaşlar. Ay sonra kullanırım. Şöyle böyle hiç çekinmeyin. Zaten survival yani bu. Bir tane buraya. Çubuğu alta koyuyoruz. Neyden yapacaksak. Mesela odundan da oluyor kılıç. Ama ben şu anda taştan yapacağım. Aynı şekilde demir de koyabilirsiniz. Şimdi bir tane sandık yapalım. Evet, acıktık şu anda. Barınağımızı yaptıktan sonra birazcık yemek bulmaya gidelim. Buralarda da hiçbir şey yok gibi. Evet, şu anda açlıktan daha koşamıyoruz. Hiç yemek yok. Tabii sizin tahminen doğacağınız yerde yemek olacaktır yani. Öldürmeye hayvan. Ama ben şu anda bulamadım. Ee, evet arkadaşlar, sadece Minecraft videolarımız olmayacak. Ee, çoğu çeşit oyunlardan olacak. Her yerde de at var. Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Hiçbir şey yok yemeğe. Açlıktan öleceğim var ya. Zombi olsa en azından bir süre dayanırım. Gündüz ya, zombiler de gelmiyor. Evet arkadaşlar, şu anda şunu görüyor musunuz bilmiyorum ama fotoğrafını çektim. Evet, tam anlamıyla yukarıda duruyor. Ben ona bir ev falan yaparım. Hiç yemek yok. Kömür. Evet arkadaşlar, ben böyle survival'da, e, yeni başladığım zaman yemek bulamadıysam önce güzel itemlar kasıyorum. Sonra bulamadıysam elimdekilerin hepsini sandığa atıp açlıktan ya da suda falan ölüyorum, intihar ediyorum. Çünkü yemeğe bir şey yok yani. Birkaç tane şöyle kömür. Lütfen bir abone olun kanalıma. En iyisi ben artık eve döneyim. Oo, şunları hiç almamışım. İnanamıyorum, inek. Evet, şu anda açlıktan ölüyorum. Canım azaldı. İnek bana vurdu zannettim ya. E, çiğ de olsa artık yiyeceğiz yani.
İnek bu oyunda hem bize deri veriyor hem de dursun bu ev. Hem bize deri veriyor hem de et veriyor bence. O özellikten çok iyi. Evet, artık eve döneyim. Burada gecelere canavarlar çıkıyor. Bir mağara buldum. O mağaraya bir gün gelirim. Ee, evet arkadaşlar. Ee, evi arayacağım. Biraz uzun sürecek ama en iyisi, bakın şurada da lav var. Ben videoyu bir durdurayım. Sonra tekrar devam ettiririm bulduğum zaman. Evet arkadaşlar, evimi buldum. Tam şu ileride. Evet, tam o sırada size canavarları tanıyorum. Şu gelen arkadaş zombi. Evet arkadaşlar, buna zorunluyum yapmaya. Çok az canım var. Ve evet, şu gördüğünüz de zombi ama köylü zombi. Fark ettiyseniz tipi biraz farklı. Canım çok az olduğu için sudan gitmeyi deneyeceğim. Evimin önünde de var ya. Şu yeşil arkadaş Creeper oluyor kendisi. Yanımıza geldiği zaman intihar ediyor. Bir çeşit patlama yapıyor böyle. Yani patlıyor pardon. Bunu intihar ediyor sayabiliriz. İskelet en güçlü canavar bence iskelet. Çünkü ok atıyor. Bazen örümceğe de binebiliyor. Evet. İlk gün yapmanız gerekenler önce bir barınak yapmak. Sonra birazcık madende gezmek. Ee, sonra yemek bulma, daha doğrusu barınak yaptıktan sonra yemek bulun. Ve maden yapı, birazcık maden arayışına girin. Şimdi kendime kask yapacağım. Sonra onu kırmızıya boyayacağım.
Evet arkadaşlar, ilk günde yapmanız gerekenler bunlar. Siz şu anda ilk geceyi gösterdim. Ee, yani videolarımız gelecektir arkadaşlar. Lütfen beğenin, e, abone olun. Abone olursanız da çok sevinirim. Ha, bu arada unutmadan birazcık ışık lazım bize. Bunun için bir çubuk, bir de kömür lazım. Bize dört meşale verecek. Ben sekiz tane olsun, iki tane yapayım. Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın.